Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Abilerim, kardeşlerim. Bir kadro kuş çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Bakın oradakiler yuva kızdırıyor. Gelin buraya. Galiba dumanlı olan dişisi. Bence oyunlu. Kanat verir şimdi. Isındırsınlar kanatlarını. Sabuni erkek. Abiler bu aralar verdiğim, sahiplendirdiğim kuşlarla alakalı çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, her zaman kuşu verdim, adam mutlu oldu. Bu işler zor işler abiler. Bu işler nasip kısmet işi. İnşallah size de oyunlu abiler, o kuş oyunu kızmış. Dişi de kızmış. Eşe kızmış. Yani biraz daha kanat ısındırsa takla attırırım ona. Ama gerek var mı? Bence yok. Vurdu vuracak yani. Erkek de oyunlu. İki. Aa bak bunlar da yuva kızdırıyor. Şu hafiften tepe atmış gibi duruyor. Dumanlı dişi. Üç. Şu kara çakmaklı ile yuva kızdırıyor. Dört. Dört. Gencecik bir mavi var abiler. Beş. Gencecik ama. Beş. Yine gencecik bir mavi var. Altı. Tam uçurtmalık bir kadro yemin ederim. Duman yedi. Lastik top gibi. Sekiz. Mavi lastik top gibi. Çikolata dişi dokuz. Çakmaklı on. Çakmaklı on. Başka. Oraya bir tane daha kuşatsak iyi olur. Bir tane daha oraya kuşatalım. Geçen gün bu kadroyu çıkarttık. Beğenmediniz. Beğenmediniz. Oraya bir tane daha kuş çıkartalım. Ama ne çıkartalım? Ne verelim abime? Abi ya kuşların yemin ederim çoğu oyunlu ya. Çoğu oyunlu kuşların. Yani içeride takla atıyor atmıyor. O kadarını bilmem.
Şurada bir tane mavi var. Sinekli mavi var. Genç bir, vallahi tipi dişiye benziyor. on bir. Gencecik ya. Vallahi uçurun ya. Şş. Vallahi mezatlarda genç kuş getirdikleri zaman kalmıyor. Kapış kapış gidiyor ya. Kaç tane genç kuş var burada ya. Bu kadro sadece kaç lira biliyor musunuz? Bu kadro sadece bu kadro sadece üç bin lira abiler. Şu kadro sadece üç bin lira. on bir tane kuş var. on biri de sağlıklı. on biri de sağlıklı. Alın. Alın, kaçırmayın. O bak şu mavi de oyunlu dedik. Şu erkek de oyunlu, oyunlu. Abi lastik top gibi kuşlar var içinde abi. Bakın. Mesela o kuş bence uçurabilirsiniz. Müsait uçuma. Sıkmamış çünkü. İşlerinde bu, bu takım oyunu dedik zaten. Vah vurdu bak. Bak. Hayvan kanat ısındırdı. İki tane taklasını gösterdi. Var abi, çoğusu oyunlu diyorum ya. Ben ne diyorsam o ya. Ben ne diyorsam o abicim ya. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları mutlaka beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Görüşürüz.